Evet arkadaşlar, Türkiye'nin oluşum ve zamanlar konusuyla birlikte e, derslerimize devam ediyoruz. Türkiye'nin oluşum ve zamanlar kısmında ilk etapta e, bakacağımız yer yine bazı kavramlar olsun. Tabii bu kavramlar ilerideki videolarda da karşımıza çıkacak ve bunları yeri geldikçe de size hatırlatacağız. Peki bu kavramlar neler? Bir, özellikle jeomorfoloji, jeoloji kavramları sorularda da çok çıkar. Jeomorfoloji dediğimizde yer şekillerini ifade eder ki jeo yer, morfo şekildir. Yer şekli özelliklerini dikkate aldığımızda işte dağların uzanışı, dağların eğim ve engebesi ya da yer şekillerinin eğim ve engebesi gibi faktörleri düşünüyoruz. Jeoloji deyince de daha çok iç yapıyı dikkate alıyoruz. Ki iç yapı dediğimizde ne olacak bunlar? Özellikle deprem, fay hatları, sıcak su kaynakları gibi özelliklerdir. Peki yine birinci kısımda geçecek olan masif alanlarımız, masif kütlelerimiz var. Nedir masif? Eski, yaşlı, sert kütleler. Zaten ilk kısımda da bunlardan bahsedeceğiz. Peki yine falez dediğimiz bir şekil var. Falez özellikle deniz kıyılarında diklik kısmında dalgaların oluşturduğu aşındırma şeklidir. Ve bunu özellikle Türk filmlerinden örnek vererek dikkate alıyoruz. İşte Türk filmlerinde intihar sahnelerinin çekildiği o uçurumlara biz falez adını veriyoruz. Tombolo dediğimiz şekiller var arkadaşlar. Özellikle saplı ada olarak da geçecek ve bunlar bir adanın e, deniz e, kıyısındaki özellikle sığ alanlarda kıyı oklarıyla birlikte, yani dalgaların getirdiği malzemeyle karaya bağlanması sonucu oluşan yarımadalarımızdır. Kıta sahanlığı ya da şelfimiz var. Kıta sahanlığı ya da şelfi sıfır metre deniz kıyısından başlayıp iki yüz metre derinliğe kadar olan sahalara biz o derinlikte bulunan alanlara kıta sahanlığı ya da şelfi adını veriyoruz. Debi ya da akım dediğimiz bir kısım var. Debi dediğimizde de akarsuyun belli bir kesitinden saniyede geçen su miktarını dikkate almak gerekiyor arkadaşlar. Dediğim gibi birçok tanım var. İşte topografya var. Topografya dediğimde yine yer şekillerini dikkate alıyoruz. Bunlardan zamanında geldikçe bahsedeceğiz. Peki Türkiye'nin oluşum ve zamanlar konusunda biz ilk olan birinci zamanımızla başlayalım. Şimdi birinci jeolojik zaman dikkate alındığında biz bunu Paleozoik olarak da isimlendiriyoruz. Peki Paleozoik'te neler bizim için önemli? Tabii birçok olay yaşanmış olabilir. Birçok özellik görülmüş olabilir ama burada bizim sorularda daha çok dikkat edeceğimiz noktalar var. Örneğin az önce söylemiştik, masif kütleler, masif araziler birinci zamanda oluşmuştur. Ve biz bunlara eski, yaşlı, sert kütle adını veriyoruz. Ve bu arazilerin olduğu yerlerde genelliyorum ki genellememin sebebi şudur. Bazılarında istisnalar çıkabilir. Genel olarak baktığımızda bu alanlarda deprem riskimiz azdır. Ki deprem riski az kısımları yine dikkate alırken bunlardan örnek verebiliyorsunuz ama hepsi için değil. İşte birkaç tane farklı noktadan az sonra bahsedeceğiz.
Peki nedir bu Türkiye'deki masif kütle alanları ya da özellikle örneklerine bakarsak? Bir, e, Yıldız Dağları masifimiz var. Ergene'de bir masif alanımız var. Menteşe masifimiz var. Saruhan Menteşe olarak da geçebilir. Teke Taşeli kısmında özellikle Taşeli kısmını dikkate alıyoruz. Konya'da, Konya Karaman arasında böyle bir alanımız söz konusu. Zonguldak, Kastamonu, Kırşehir, Bitlis, Mardin gibi e, önemli masif alanlarımız söz konusudur. Tabii bunları arttırmak mümkün ama sorularda daha çok bunlar çıkacaktır. Özellikle buraya dikkat çekiyoruz. Şimdi bunların genelinde deprem riski azdır dedik. Mesela Menteşe kısmında son dönemlerde çok fazla deprem gördük. Yani bu alanlar masif kütlelerin bulunduğu kısımlar daha sınırlı olabilir. Yani bu saydığım yerlerde şunu düşünmeyin. İşte Mardin'in tamamı masiftir ya da yüzde yüzü masiftir. İşte Yıldız Dağları'nın yüzde yüzü masiftir değil. O alanlarda belli bölümleri dikkate almak gerekiyor. Peki birinci zamanın diğer önemli olayı nedir dersek? O dönemde yaşanan iklim olaylarının da sebebiyle bu alanlarda taş kömürü yatakları oluşmuş. Peki taş kömürü yatakları Türkiye'de nerelerde dikkate alınabilir? Zonguldak ve çevresi diyoruz arkadaşlar. Yani Zonguldak'ta yüzde yüz tabii ki değildir. Mesela Kastamonu var orada, çevresi deyince. Onun dışında Karabük var, işte Bartın var. Bütün bu alanlarda ben yine taş kömürü yataklarının oluştuğunu dikkate alıyorum. Şimdi taş kömürü yatakları birinci zamanda oluştuğuna göre Türkiye'de bunların varlığı Türkiye'nin yaşlı arazilerinin de olduğunu gösterir. Çünkü birinci zamanda oluştuğundan bahsettik. Peki ikinci jeolojik zamana geçelim. Diğer adıyla biz buna Mezozoik diyoruz. Mezozoik dediğimiz dönemde çok fazla bir olay yok. Durağan bir dönemdir diyoruz. Ve bu dönemde özellikle üçüncü zamana hazırlık devresi olduğunu da unutmuyoruz. Hazırlık devresi dememizin sebebine bakarsak üçüncü zamanda oluşacak birçok şeklimiz ve birçok özellik taşıyan alanımız temel olarak bu dönemde karşımıza çıkıyor. Temel ne demek? Bizim özellikle dağlarımızın o tortulları nerede birikiyor? Denizin dibinde birikiyor. İkinci zamanda bu tortulların birikmesi işte temel kısmımızı oluşturuyor. E, üçüncü zamanda ne olacak bu biriken tortullar? Yukarıya doğru çıkmaya başlayacak. Peki bu zamanda başka neyi alabiliyoruz? Bu zamanda özellikle peneplen sahasına dönüşmesi gibi kelimeler geçebilir. Peneplen sahası dediğimizde işte Türkiye'nin deniz seviyesine hala yakın bir durumda olduğunda dikkate alıyoruz. Hala yükselmemiş, yüksek bir ülke değil tarzında düşünüyoruz. Peki en önemli zamanlarımıza bakarsak üçüncü ve dördüncü zamanlar olarak dikkate alıyoruz arkadaşlar. Çünkü Türkiye oluşumunu daha çok üç ve dörtte tamamlamış genç oluşumlu bir ülkedir. Bu yüzden bize Türkiye'nin genç oluşumlu bir ülke olduğunu sorarsa biz ne yapacağız? Özellikle buradaki oluşumları dikkate alacağız. Peki nedir o oluşumlar? Bu zamanın en önemli olayı arkadaşlar Alp Himalaya kıvrım sistemi. Dağ oluşum sistemleri içerisinde açıklayacağımız bir nokta, Türkiye'de Toroslar ve Kuzey Anadolu dağları bu dönemde oluşmuş. Peki başka ne olmuş bu dönemde? Önemli fay hatları oluşmuş. Özellikle Türkiye'nin en uzun fay hattı olan Kuzey Anadolu fay hattını ben bu zamanda dikkate alıyorum. Tabii daha sonradan parçalanmalar, kırılmalar olacak ama özellikle oluşumu üçüncü zamana dayanıyor. Peki başka ne olmuş bu dönemde? Önemli yeraltı kaynakları oluşmuş. Mesela bazı madenlerden örnek verelim. Örneğin bor. Örneğin baktığımızda bu dönemde tuz yatakları, yine kaya tuzu gibi yataklar oluşmuş, petrol oluşmuş, doğalgaz oluşmuş. Yani baktığımızda birçok yeraltı kaynağını ben bu zamanda dikkate almalıyım. Yine bu dönemde volkanik olaylar başlıyor ama en yoğun olduğu dönemi az sonra da belirteceğiz. Dördüncü jeolojik zamandır.
Hocam, yükseklerde deniz fosilleri görmek neye işarettir?
Burada deniz fosillerini görmek neyi, neye işarettir? Dekases güzel bir soru sordu ki ben de ondan böyle bir şey bekliyordum. Çünkü soru sormadan e, geçiremiyoruz yayınlarımızı. Öyle bir özellik var. E, neye işarettir? Tabii bu biraz da e, özellikle rüya tabiri gibi bir şey oldu. E, neye işarettir demesi. E, onu da yorumlayalım. Yani rüya tabiri değil de biz biraz zaman tabiri yapalım. Nedir e, yükseklerde deniz fosillerine rastlanması? Mesela ikinci zamanda ne demiştik? Deniz altında neler birikmişti? Tortullar. Peki bu tortullar birikti. O zaman denizin altındaki bazı canlılarla ne yapacak? Birleşecek ve fosilleşecek. Peki üçüncü zaman sonunda ne başlıyor? Toptan yükselme başlıyor. O zaman üçüncü zaman başında ve dördüncü zaman başında olan bu toptan yükselmeyle deniz altında bulunan bu fosiller nereye çıkacak? Yükseklere çıkacak. Yani o deniz fosilleri iki bin iki bin iki yüz metre yükseklikteki o torosların üzerinde görülebilir. Yani toroslar demek ki daha önce neredeymiş? Denizin altındaymış. Yükselme ile birlikte ne olmuş? Yüzeye çıkmış ve orada biz deniz fosillerini, ama deniz fosillerinin nerede olması gerekiyor? Denizin dibinde. Ne olmuş? Dağların üstünde olmuş. O yüzden böyle bir özellikle tabir edebiliriz ya da açıklayabiliriz. Peki bu dönemde başka ne yaşanmış? İç bölgelerdeki göllerin büyük bir kısmı bu dönemde oluşmuş. Yani İç Anadolu'daki göllerin büyük bir kısmından bahsediyoruz ki o alanlarda biz daha önce su kütlelerini görüyorduk. Peki dördüncü zamanın başında hala yükselme devam ediyor dedik. Üçüncü zaman sonu itibariyle biraz başlamış ve Türkiye peneplen görünümünden artık bu yükselmenin başlamasıyla yüksek bir ülke durumuna dönüşüyor. Peki o zamana bakalım. Dördüncü zamanda neler oldu?
Dördüncü jeolojik zaman kuaterner olarak da isimlendiriliyor arkadaşlar. Üçüncü tersiyer olarak da geçebilir. E, Neozoik de olarak geçebilir. Dördüncü zamanda kuaterner olarak geçiyor ve bu dönemde en önemli olaylardan birisi iklim değişimleri. Dönem başında bir buzul devrini görüyoruz ki buz, buzul devri de kendi arasında dönemlere ayrılıyor. Ve bu dönemde arkadaşlar daha çok kıyılarla ilgili özellikleri dikkate alacağız. Yani on özellik sayıyorsak bunların sekiz tanesi kıyıyla ilgili olabilir. Yani yüzde sekseni kıyıyla ilgili diyelim. Örneğin bu dönemde İstanbul ve Çanakkale boğazlarının olduğu kısımlar hala bir akarsuydu. Ege Denizi'nin bulunduğu yer bir kara parçasıydı. Yani Türkiye hala bir yarımada ülkesi olmamıştı. Peki bu dönemde artık Türkiye'nin yarımada ülkesine dönüşmesini dikkate alırsak öncelikle Egeid Karası dediğimiz o alan çöktü ve Ege Denizi'nin suları oraya doğru, tabii Ege Denizi diyorum çünkü Akdeniz gibi bir denizden bahsetmem gerekiyor. Bu da kalıplaşmış artık. Akdeniz tamamen büyük bir deniz ve Ege'yi de içine alıyor. Ama biz kullana kullana artık Ege Denizi diye bir yer dikkate almışız. Ki o sular oraya doluyor ve Ege Denizi ne yapıyor? Oluşuyor. Daha sonra İstanbul ve Çanakkale boğazlarının olduğu alandaki akarsular ne yapıyor? E, su ile dolarak yine o alanları denizin işgal etmesiyle, deniz sularının işgal etmesiyle İstanbul ve Çanakkale boğazları oluşuyor. Ve özellikle Marmara Denizi oluşuyor. Bunların da tamamlanmasıyla birlikte artık Karadeniz bir deniz haline dönüşüyor. Çünkü daha önce onun boğazlar ve Marmara Denizi olmadan bir göl halinde olduğunu biliyorduk. Ama okyanuslarla ya da açık denizlerle bağlantısının sağlanmasına bakarsak özellikle dördüncü zamanla birlikte oluyor. Bakın birçok özelliğimizden neyden bahsettik? Kıyılardan bahsettik. Ama bunun dışında volkanik olayların en çok gerçekleştiği dönem dördüncü jeolojik zaman. Ya da insanın ortaya çıkışı yine dördüncü jeolojik zamandır. Yani dünya oluştuktan yaklaşık beş altı milyar gibi bir süreden sonra insan ortaya çıkıyor. Yani insanın bu konuda sahneye çıkışı oldukça yeni. Dünya sahnesinde oldukça yeni bir canlıyız. Peki bunun dışında ne var? Bunun dışında arkadaşlar Türkiye'nin oluşumu kısmında tabii ne olacaktır? Bazı önemli yer şekilleri olacaktır. Bu yer şekillerini de dikkate alırken işte neler var? Ee, bazı genel özelliklerimiz var. Şimdi o kısma bakalım. İşte bu yer şekilleri oluştururken farklı iç ve dış kuvvetlerden ne yaptık? Etkilendik ve bunlar bazı e, dikkate alacağımız yer şekillerini oluşturdu. Örneğin ben dış kuvvet diyorsam neyi algılamam gerekiyor? İşte rüzgarlar var.
Buzullar var. Sular var. Sular içerisinde ne var? Dalga ve akıntılar var. Akarsular var ve yeraltı suları gibi özellikler var. Ve Türkiye'de en etkili dış kuvveti sorduğumuzda ne dememiz gerekiyor? Akarsu dememiz gerekiyor. Bu sorularda yine çok fazla çıkacak. Peki Türkiye'de en az etkili dış kuvvet nedir dersem buzulları dikkate alıyorum. Şimdi buzullar da Türkiye'de çok fazla aslında görülmüyor ama özellikle yüksek kesimlerde ben buzulların etkisine rastlıyorum. Yani sıfır demiyorum ama çok da etkili demiyorum. Peki iç kuvvetlerimize bakarsak özellikle bunları deprem, orojenez ve bunun dışında baktığımızda volkanizma ve e, yine e, dikkate alacağımız kısımda epirojenez olarak söylüyoruz. Peki bunların baş harflerini birleştirirsek ortaya ne çıkacak? Temizlik içten başlar, dışta da önemlidir. Mesela bir e, kodlama yapalım. Dove diyelim. Dove dediğimiz ne oluyor ki herkes onu biliyordur. Şimdi çok fazla da reklam yapmayalım. Dove diyelim. Dove işte D harfiyle başlarsak deprem. O harfi orojenez. V harfi volkanizma. E harfi de epirojenezi ifade ediyor bu kodlamamızda. Peki bu kodlama içerisinde saydığımız iç kuvvetler içerisinde hangisi Türkiye'de en etkili iç kuvvettir? En etkili iç kuvvetimiz arkadaşlar orojenez, dağ oluşumu. Ki bunu da neden aldık? Çünkü Türkiye'de birçok yerde biz bu oluşumları görebiliyoruz. Peki Türkiye'de epirojenez deyince neyi dikkate alacağız? Örneğin epirojenezde uzun süreli olayları ve daha büyük kütleleri dikkate alırız. Yani öyle lokal değil de daha çok büyük bir alanı kapsayacak ve uzun sürede meydana gelecek. Örneğin baktığımızda toptan yükselme, toptan alçalma. Bunun dışında transgresyon ve regresyon.
Hocam transgresyon gel git gibi bir şey mi?
Yine Dekases burada bir şeyi merak etti. Transgresyon ile gel git aynı olabilir mi? Şimdi transgresyon ne demek? Denizin ilerlemesi demek. Peki şu an dünyamızda buzullar ne yapıyor? Giderek eriyor. Ve bu erime sonucu bazı yerler ne altında kalacak? Su altında kalacak. Peki bu olay ne kadarlık sürede gerçekleşiyor? Bir yıl mı? Dekases'e soralım. Bir yıllık bir sürede buzullar eridi ve dünyanın yarısı sular altında kaldı. Böyle mi? Yoksa daha uzun süre mi?
Yok hocam. Milyonlarca yıldır ya.
Milyonlarca yıl ya da özellikle uzun bir süreyi kastediyor. Peki gelgite bakalım. Ayın çekim kuvveti başta olmak üzere dünya üzerinde uygulanan bu çekime bağlı olarak ne olacaktır? Gün içinde deniz seviyesinde değişiklikler. Peki ne dedik? Gün içinde. O zaman transgresyonla ne aynı değildir? Gel git aynı değildir. Çünkü birisi uzun zamanda, birisi ise günlük olarak gerçekleşen bir olgudur. Peki regresyon nedir? Denizin gerilemesi ya da çekilmesi olayıdır. Örneğin üçüncü Zamanda Türkiye toptan ne yaptı? Sonuna doğru tabii dördüncü zamanın başında devam ediyordu. Yükseldi. O zaman deniz seviyesi ne yapacak? Gerileyecek. E gerilerse de ne olur bu? Regresyon. Ama bir de şu olmuştu. Egeid karası çöktü. Egeid karası çökünce Akdeniz'in suları oraya doğru ne yaptı? İlerledi. İşte bu olay transgresyondur. E, Türkiye'de toptan yükselme hala devam ediyor. Mesela Türkiye her yıl ortalama birkaç milimetrelik bir yükselmeye uğruyor. Neden? Çünkü kuzey ve güneyden levhalar Türkiye'yi sıkıştırıyor ve Türkiye her yıl biraz batıya doğru kayıyor. Yani bu gidişle şunu diyebiliriz. Ha, belki e, siyasi ekonomik olarak giremeyeceğiz ama yer olarak belki Avrupa Birliği'ne ne yapabiliriz? O şekilde girebiliriz. Tabii bu da çok e, farklı bir örnek oldu ama artık idare edin. Yani öyle bir akılda kalması için bir örnek verdik. Peki e, bir başka nokta, Türkiye'de bazı yerler ise alçalıyor. Alçalma kısmında ise sorularda daha çok çıkacak olan Çukurova ve Ergene'dir. Bu alanlara sürekli toprak geldiği için o toprak altında tabii ağırlık arttıkça ne yapacak o alan? Aşağı çökecek. Tabii bu yine öyle on metre yirmi metre değil. Her yıl birkaç milimetrelik bir alçalmadan bahsedebiliyoruz. Evet arkadaşlar, iç ve dış kuvvetler dediğimizde de içerikte bunlar var. Bunlara dikkat ediyoruz. Peki Türkiye iç ve dış kuvvetler sonucu belli bir zaman aralığında da birçok özelliğiyle ve yer şekilleriyle karşımıza çıkacak. Örneğin şunu unutmuyoruz ki madde madde sayıyoruz, bakın önemlidir. bir. Türkiye'nin ortalama yükseltisi bin yüz otuz iki metredir. Ve bu ortalamayla birçok Avrupa ülkesinden de yüksektir. Ve Türkiye'de baktığımızda genelde yüksek yerlerin daha fazla olduğunu söylüyoruz bu arazi dağılımı içerisinde. Peki ikinci olarak bakarsak işte Türkiye'de e, toptan yükselme durum var ve bu toptan yükselme sonucu yüksekteki düzlükler ne yapıyor? Geniş yer kaplayabiliyor. Yani hem dağlık engebeli bir ülkeyiz hem de yüksekteki düzlükler de var. Artı Türkiye'de baktığımızda dağların yükseltisi genelde batıdan doğuya doğru artış gösterir. Tabi bu kalıplaşmış bir cümledir. Ha, doğudan batıya da ne yapacaktır? Azalacaktır. Ha, bunu bazen de bunu çok yapıyorsunuz. Ezberlediğiniz bir şeyi tersini sorduğumda sanki yanlışmış gibi algılıyorsunuz. Yani batıdan doğuya genel olarak artar dediysem e, doğudan batıya da genelde ne yapacak? Azalacak. Ama siz onu farklı bir şekilde algılayıp sorularda çok fazla hata yapabiliyorsunuz. Dikkat edelim. Doğudan batıya azalması da yine genel olarak doğru bir cümledir. Peki başka ne var? Özellikle Türkiye'de dağların Genel uzanış doğrultuları doğu batı yönündedir. Ha, kuzey güney yönünde uzanan yok mu? Tabii ki var. Ama baktığımızda büyük bir kısmı doğu batı yönünde uzanan bir özelliğe sahiptir. Bir başka nokta ise Türkiye'de özellikle güncel buzullara yüksek kesimlerde, özellikle de iki bin iki yüz metre üzerindeki alanlarda rastlanır. Demek ki yine biz güncel buzulları Türkiye'de görebiliyoruz ama daha çok bunun için iki bin iki yüz metre ortalama olarak dikkate aldığımızda iki bin iki yüz metre üzerindeki bir yükseltiye çıkmamız gerekiyor. Burada da arkadaşlar birkaç önemli ve sorularda, şıklarda çok göreceğiniz özelliklerden bahsettik. Bir başka noktada şunu değerlendirelim. Yine şu kısımda görüyorsunuz. Orada soruyu ben size yine verdim. Türkiye'de Ege ve Karadeniz bölgelerinde dağların uzanış doğrultusu aynı mıdır?
Hayır.
Hayır diyor Dekases. Aynı değildir. Neden hayır dediğini de soralım. Çünkü merak ettim. Belki bildiği bir şey vardır. Onu da öğrenmiş olalım.
Hocam Karadeniz'de kıyı şeridine paralel gidiyor.
Evet, kıyı şeridine paralel gidiyor. Şu an paralel dediğinde neye göre uzanışı aldı?
Dağ şey dağ kıyı şeridinin
Kıyı şeridine göre uzanışı aldı. E baktığımızda ben ne dedim? Dağların uzanış doğrultusu. Yani genel uzanıştan bahsettim. Şunu demedim. Dağların kıyıya göre uzanışı aynıdır deseydim o zaman yanlıştı ve Dekases bunda haklıydı. Ama ben ne dedim? Uzanış doğrultusunu genel olarak sordum. Yani doğu batı yönünü dikkate alarak bu soruyu sordum. Örneğin Karadeniz'de dağlarım hangi yönde uzanıyor genel olarak? Doğu, batı. Ege'de nasıl uzanıyor? Doğu, batı. E o zaman bu aynı olmaz mı? Tabii ki aynı olur. Dediğimiz gibi Dekases'in o söylediği kısımla bunu karıştırmayacağız. Neyi karıştırmayacağız? Eğer dağların kıyıya göre uzanışını sorsaydım burada Ege ve Karadeniz'de farklı olacaktı. Ama genel uzanışını, uzanış doğrultusunu sorduğumda ben bunu aynı almak durumundayım ki Türkiye'de dağlar doğu batı yönünde uzandığı için bu da sorularda çok fazla karıştırdığımız bir nokta olacaktır. Dikkatli olalım. Uyarımız önemli bir uyarıdır ve bunu dediğim gibi özellikle bir yere not almanızı ya da dikkate almanızı öneriyorum. Peki diğer bir kısma geçelim. Bu da sorularda çok fazla geçecek bir kısımdır. Şimdi haritamda görüyorsunuz. Bu haritamda ben bazı renkler verdim. Tabii fiziki haritalarda renklendirme yöntemiyle çizildiğinde renkler neyi ifade edecek? Örneğin sıfır beş yüz metre arasında ben hangi rengi çiziyorum ya da karalıyorum? Yeşil rengi. beş yüz bin metre arasında hangi rengi alıyorum? Sarı rengi. bin bin beş yüz arasında neyi alıyorum? Özellikle turuncu rengi.
bin beş yüzün üstündeki yükseltilerde ise benim kullanacağım tonlar kahverengi tonları olmalıdır. Peki kahverengi tonları yüksek yerleri ifade ederken yeşil tonları daha alçak olan, deniz seviyesine yakın olan alanları ifade ediyor. İşte bunu sorduğumuzda bazı arkadaşlar diyor ki ormanları gösterir. Ormanları kesinlikle göstermez. Bazı arkadaşlara soruyoruz. Yeşil tonları neyi gösterir? Ovaları gösterir. E, yüksekte ova yok mu? Var. Yani Hakkari yüksek ovayı ben yeşil renkle gösteremem. Çünkü yükseltisi oldukça fazla. Demek ki neymiş? Fiziki haritada renkler yükselti basamaklarını gösteriyormuş. Bunu unutmuyoruz. Bir yere yine not alıyoruz. Peki bunun dışında bu harita bana hangi konularda yardımcı olacak? Özellikle yeşil rengi dikkate alıyorsam bu alanların deniz seviyesine daha yakın olduğunu söyledim. Gerçek sıcaklıkla indirgenmiş sıcaklık farkının daha az olduğu yerler olacak. Kahverengi ile gösterilen, kahverengi ve tonlarıyla gösterilen alanlar ise o alanlarda gerçek ve indirgenmiş sıcaklık farkını fazla alacağım. Ya da şunu soracaktır. Mutlaka bu sorularda göreceğiniz bir kısımdır. Karadeniz kıyılarına bakıyorum. Yeşille başlıyorum. sıfır beş yüz. Daha sonra sarı renge dönüyorum ki sarı renk dikkate alındığında beş yüz bin. Daha sonra da kahverengi ve tonlarını dikkate alarak bunu düşünüyorum. Yani kısa mesafede renklerim ne yapmış? Değişmiş. O zaman yükselti değişmiş, yer şekilleri değişmiş. Bu da neyi ifade edecek? Kısa mesafede sıcaklık, yağış, işte basınç, bitki örtüsü, tarım ürünleri, toprak tipleri gibi özelliklerim kısa mesafede değişikliğe uğrar. Ama kalktım Ergene'yi gösterdim. Şimdi Ergene baktığımızda yeşil renk. E yeşil renk fazlaysa ya da hep yeşil rengi görüyorsam o alanda demek ki kısa mesafede yer şekillerim değişmiyor. Düz bir alanda ilerliyorum. Bu da ne demek oluyor? Bu alanlarda kısa mesafede yer şekilleri, bitki örtüsü, toprak tipi, tarım ürünleri ne yapmayacaktır? Değişikliğe uğramayacaktır. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzde Türkiye'nin yer şekilleri kısmında baktığımızda özellikle neyi değerlendirdik? Oluşum ve zamanları değerlendirdik. Bundan sonraki videomuzda ise Türkiye'nin artık birebir yer şekillerinden örnekler vereceğiz ve dağlar konusuyla, Türkiye'nin dağları konusuyla devam etmiş olacağız.